Dünyada her yıl milyonlarca insana bulaşan, sessiz ilerleyen ama etkisi büyük bir virüs var. HPV. Çoğu kişi farkına bile varmadan taşır, bazıları yıllar sonra sonuçlarıyla yüzleşir. Peki bu virüs nasıl ortaya çıktı? Tarih boyunca kimleri etkiledi ve gerçekten ilk kime bulaştı? HPV virüsü nedir? HPV, Human Papilloma Virus, insan derisi ve mukozalarını etkileyen, yüzün üzerinde tipi bulunan bir DNA virüsüdür. Bazı türleri yalnızca zararsız siğillere sebep olurken, bazı yüksek riskli tipleri rahim ağzı kanseri, genital kanserler ve ağız boğaz enfeksiyonları ile ilişkilendirilir. Dünyada en yaygın bulaşan virüslerden biridir. Tarihçesi: HPV'nin varlığı tıp kaynaklarına göre binlerce yıl öncesine dayanır. Eski Mısır papirüslerinde ve antik Yunan kayıtlarında deri kabarcıkları ve genital siğiller tarif edilmiştir. Modern tıp tarihinde HPV ilk kez 1907 yılında genital siğillere neden olan bir enfeksiyon olarak tanımlanmış, 1970'lerde ise Harald zur Hausen virüsü ile rahim ağzı kanseri arasındaki bağlantıyı keşfetmiş ve bu çalışma 2008'de Nobel ödülüyle onurlandırılmıştır. HPV ilk kime bulaştı? Bilimsel olarak ilk insana kim bulaştırdı sorusunun cevabı bilinemez. Çünkü HPV çok eski, insanlıkla birlikte evrimleşmiş bir virüstür. Ancak genetik analizlere göre insan papilloma virüsleri yaklaşık 300 bin yıl önce modern insanın Afrika'dan çıkış dönemlerinde ayrışarak çoğalmaya başlamıştır. Yani HPV'nin ilk taşıyıcısı muhtemelen bugünkü insan türünün çok erken atalarından biriydi. HPV, insanlık tarihinin en eski virüslerinden biri olmasına rağmen hala hakkında yeni bilgiler öğreniyoruz. Sessizce yayılabilen ama erken önlemle kontrol altına alınabilen bir virüs. Bugün bilim sayesinde aşılar, tarama testleri ve erken teşhis yöntemleri ile HPV artık daha yönetilebilir bir sağlık sorunu haline geldi. Daha fazla gizemli keşif, tarih yolculuğu için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.